Metin2 TR Medcezir serisinin 9. bölümlerine herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Balık yapboz oyunu eventi var şu anda. Evente geç kaldık. Hızlı bir şekilde başlayalım. Şu anda event başlayalı ortalama 2 saati geçti. Hatta bakıyorum saate, tam event bitmesine 1 saat 20 dakika kadar kalmış. Envanterime itemleri hemen hızlıca düzdüm. Bu şekilde başlayacağız. Balık tutmaya bakalım tutabileceğiz mi? Sizle birlikte birkaç tane tutmayı düşünüyorum. Bir tane balıkçılık küresi kullanalım. Kullandık. Şimdi tutalım biraz. 1 saat 20 dakikada bakalım kaç tane balık yakalayabileceğiz. Balıkları da sonra sizle birlikte açarız. Yapboz oyunu da sizle birlikte oynarız. Biraz tutayım. Sizle birlikte yapboz oyununda oynarız. Evet arkadaşlar, toplam 200 tane balık yapboz sandığı yaptık ve bir tane de balık yapboz sandığı deluxe çıktı. Bu 200 tane bir oynayalım. Balıkçılık kılavuzuyla oynuyorum arkadaşlar. 7 günlük balıkçılık kılavuzu vardı benim Nesle Market deposunda. Şu günlük verilen hediyelerden çıkıyordu. Hala devam ediyor Nesle Market'te. Duruyordu 2 gündür. Bir öncekine yetişmedi de buna yetişti. Çok da güzel yetişti. Az önce çektim. Kullanmaya başladım. Oltamız 40 olduydu puanı. Verdik, yandı. Tekrardan 36'ya düştü puanı. Artı 4'e geçirseydik daha da çok verirdi. 2 tane yapı yengeci çıktı. Bir tane de sevimli balık çıktı. Bunlar XP veriyor. Ondan sonra altın sudak hiç çıkmadı. Balık bu kadar çıktı ve çok seri çıkıyor. Ve her tuttuğumuzda da 5 tane balık yapboz sandığı veriyor. Bir tane de balık yapboz sandığı deluxe çıktı. Şimdi bunu bir oynayalım arkadaşlar, 200 taneyi. Bakalım neler verecek bize. Biliyorsunuz bunu daha önce de oynamıştık. Şimdi hepsinin yeri var. Yeri şöyle var. Oynayacağınız şekilde değişmekte yeri. Hangi stil oynayacağınıza bağlı. Şu şekilde oynuyorum ben. Aslında burada Deluxe'u çok güzel oynayabilirmişiz ama yapacak bir şey yok artık. Şu da şuraya. Şimdi bir tane de çubuk verse olmadı. 8. Bir tane çubuk verse çok güzel olacaktı. Şimdi bir tane çubuk ve bir tane de noktaya ihtiyacımız var. Onu da vermeyecek ki arkadaş. Vermeyince de vermiyor ya. Şuna bak. Vay arkadaş, kaç tane şey verdi bak. Hah, şimdi çubuk ve bir tane de birli verince bitiyor. Verdi. Şu anda O aldık, orta aldık. Yani iki tane açmalı aldık. Tekrardan bir oynayalım. Bakalım. Bunu şuradan başlayayım bu sefer. İki tane verdi. Tamam. Çubuğumuzu verdi. Gene birli verdi. Birlileri kullanmıyorum. Şunu şuraya kullanacağım. Gene çubuk verdi. Çubuk kullanmıyoruz. İki tane sarı ve iki tane de yeşil olması lazım şimdi. Gene sarı verdi. Şimdi bu da kullanılmaz. Mecburen. Sarıyı kullanmayacaktık. Şunu şuraya kullanacağız artık. Bir tane daha küp bekliyoruz. O da çok güzel. İki tane yeşil bekliyoruz şimdi. Noktayı kullanamayız. Evet, birinci yeşili aldık. İkinci yeşil de geldiği anda bu da orta olacak. Evet. Gene orta aldık. 18'li. Ben hepsini bir oynayayım. Size tekrardan kaç tane altın sandık olmuş hepsini bir göstereceğim. Şimdi Deluxe'u kullanma zamanı geldi. Bu şekilde oynadık. 9 Deluxe'la birlikte 10 olacak.
Deluxe'u kullanmanın tek yeri şurası. Burayı kullanırsak büyük alacağız ve bir tane daha açma hakkımız olacak ekstradan. Yani büyük de şöyle göstereyim. Kalan 3 diyor. Ortada 2 diyor. O şekilde ben oynamaya devam ediyorum. Son 22 tane pul kaldı. Bu 22 tane pulu kullanayım. Ondan sonra tekrardan size ne kadar çıkmış hepsini göstereceğim. Bakalım 22 tane daha çıkartabileceğiz. 200 tane sandıktan çıkan toplam 10 tane altın balık sandığı çıktı. O da şöyle çıktı. 2 tanesi birlik yani küçük. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi orta yani 2 açımlı. 2 tane de B var yani büyük. O da üçlü açımlı. Şimdi gelelim balıklara. Balıkları da bir açalım hızlıca. Bakalım neler çıkacak. Kaç tane istiridye çıkacak? Bakıyoruz. Hala çıkan olmadı. Bunu ızgara yapınca yarım saatlik %100 XP etki sağlıyor. Bu çok güzel de para yapıyor ama kendimiz kullanırız bunu ızgara yaptıktan sonra. Şimdi ben balık tutmaya tekrardan devam edeyim. Event'in bitmesine de hemen hemen bir 40 dakika falan kaldı. 40 dakikada bakalım ne kadar daha tutacağız. Ne kadar daha açacağız. Balıkların hepsini açalım. Ondan sonra toplu bir şekilde bugünün karını o şekilde analiz edelim. Bakalım ne kadar karlı olmuş ve sandıkların açımında bugün yapacağız. Onu da sizinle söyleyeyim. Etkinliğin sonuna geldik ve toplam 21 tane daha balık yakalamış olduk. 21 tane balığımızı açacağız. Bakalım içinden istiridye çıkacak mı? İnşallah yapbiye yengeci, istiridye veya taş olmaz, kaybolmaz, başka bir şey olmaz. Yapbiye yengecini ölü olarak istiyoruz. Çünkü kızartacağız. Bunların hepsini ateşte bir güzel mangal yapacağız. Takılacağız o şekilde. Önce şu balıkları açayım. Ondan sonra sandıkların hepsini açayım. Sandıklarda da 4 tane 1 var. Toplam 10 tane de 2 var. Toplam 30 emlik burada sandık var. Şu anda açımı 1 emden gidiyor. 30 M değerinde burada sandık var. Bunu hepsini açacağız. Oltamız kırık olmuş. Oltamızda artımızı basarız artık. Depomuza koruz. 2 gün sonra gene balık eventi var. Ve bu sefer 4 saatin 4'ünde de full time balık tutacağız. Bakalım o zaman ne olacak. Balıkçılık kılavuzumuz da bitmek üzere zaten. Bir daha da alamayız da bakalım. Balıkçılık kılavuzuyla bir şeyimiz olmaz. Günlük hediyelerden çıkmıştı zaten. Başlayalım balıkları açmaya. Bakalım içinden istiridye çıkacak mı? Kılçık. Kılçık. Şu şekilde yapalım hatta. Bilgimizi açalım. Bilgiden görelim. Ölü sudak. Solucan mı çıktı? Allah Allah. Solucan çıkıyor muydu? Bir tane istiridyemiz oldu. Seri açalım. Aynen ölü sudak diyor. Seri bir şekilde açalım ve yapbiye yengecimiz gitti. Yapbiye yengecimiz kılçık olmuş. Levreğimiz var. Ölü levrek. Bunların özellikli olanlar var. İyi. İki tane istiridye çıktı. Şurası da kızartacaklarım. Hatta bunlar burada dursun. Bunları da alalım buraya. Bu ringa, çöp. Solucan çıkmış ya. Solucan ne alaka, ben daha önce hiç görmedim. Lüfer balığı ne veriyordu? HP veriyordu herhalde. Lüfer de olmasa bir yakarız. Bakalım içinden ne çıkıyor. Bunlar özellik verenler. Ateşimizi de şuraya yakalım. Kamp ateşimizi. Şu şekilde başlayalım ufaktan. Sonra ben size hepsini okuyayım. Yap yengeçlerimiz iki tane güzel. Yap bir yengeci XP veriyor %100. Hamsimiz Dex veriyor. Savunma veriyor yani. 10 dakikalığına %10 arttırıyor. Sevimli balığımız %10 XP veriyor. Lüfer balığımız CP veriyormuş. Atalım. Sazan balığı 20 hız veriyor. 10 dakikalık veriyor. 3 tane çıkmış, çok güzel. Izgara levrek zehri yok ediyor ve yapbi yengeçleri şu anda tanesi 2.5 M civarı falan olması lazım. 5 M burası kurtarıyor.
Burada başka satabileceğim yok. Geri kalanı kullanırım ama yapı yengecini de satmam zaten. Onu da ben kullanırım. Şu eldiveni takmışız. Niye taktık bilmiyorum. O da burada dursun. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Şimdi altın balık sandığı açacağız. Bakalım neler çıkacak. Kar mı olacak, zarar mı? Toplam 30 M değerinde bu sandıklar. Tek tek açıyorum. Açtık. 100K para geldi. Açtık. 50K para geldi. Açtık. Basit kuşak geldi. Çok güzel. Kuşağımız yoktu. İnşallah kuşak da verir de kişiye özel çıkartırız. 50K verdi. Yumurta verdi. Yumurtaları da açarız tek tek. Artık yumurtalar da para yap. 50K mı yok. 500K vermiş. Delici isabet verdi. Tekrardan delici isabet verdi. Liderin kitabı verdi. Şunu da şöyle yaklaştıralım hatta. Liderin kitabı verdi. Madalya verdi. Hız iksiri verdi. 100K verdi. Kritik isabet verdi. Delici isabet verdi. Delici isabet verdi. Havai fişek topacı verdi. Kutsama küresi verdi. Havai fişek topacı. Ruh taşı artı. Kritik isabet. Cesaretin pelerini güzel oluyor. Cesaretin pelerini arttırma verdi. Çok güzel. Bu güzel oldu işte. Bunu kullanırız. Delici isabet verdi. 100K verdi. Şimdi geçelim büyüklere. Havai fişek topacı. Kritik isabet. Delici isabet. Altın balık sandığı. Zen fasulyesi verdi. Gene bakalım. Havai fişek topacı verdi. Sonuncu da açıyoruz. Ejderha madalyası verdi. Şunları çıkarsak bunlara ne kadar diyelim? 10M desek buraya. Basit zaten. Bunu da takalım. Dursun artık böyle omuzumuzda. Para yapmıyor. Yaparsa şu yapar. Bu da hemen hemen bir 10M desek buna. Burası toplam 20M yapıyor. Kutsama küresini ne kadardan atarlar? 5M desek. Yok, gene fazla bir zararımız yokmuş aslında. 0'a 0'da çıkıyor olabiliriz. Topaç. Topaç ne işe yarıyordu? Topaçı hiç bilmiyorum. Gerçi liderin kitabı var. Etkinlik var şu anda. Kullanamayız. Ruh taşı hiçbir işe yaramıyor. Ejderha madalyası olduğu gibi gidiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane kral desteğimiz var. Buna oynayacağız ve onun da etkinliği artık bitmek üzere. 1,5 günü falan kaldı. Ufaktan kral yakala diyerek bir başlayalım. Ben de yerini düzeyim. Ben bunu oynayayım. Sonucunu size göstereceğim. Kral destesini oynadık ve 480 puanı anca yakalayabildik. Çünkü ortadaydı, zor buldum 5'lerin yerini. 480 puan yaptık. Kralı da buldum. Gümüş verecek. Bakalım, bir tane gümüşümüz var. Bir tane zaten o şeyimiz. Gümüş kral ganimetini de açıyorum. Bakalım, açtık. Tecrübe puanı geldi. Hiçbir işimize yaramadı. Maymunumuzu açalım. Bakalım maymunumuza da gene YouTube ismini verelim. Ya da şurada T'yi büyük yazalım. Şu şekilde olsun. YouTube diyelim. Maymunumuzu da şeyden çık diyelim. Çıktı. Bakalım 5 günlük. Satıcıdan bir tane pet belirleme alıyoruz. Açalım. Bakalım ve bir sakar. Bunu pete yediririm ben. Event sonrasından merhabalar. Balık yapboz eventi vardı. Evente katıldık. Toplam 4 saatlik bir eventti. Eventin sonuna geldik. Size şu şekilde göstereyim. İlk olarak balıklardan başlayacağız. 2 envanter balığımız var. Bir tane de kamp ateşimiz. Yani burada toplam 89 adet balık var. Bu balıkların hepsini açacağız. Bakacağız. İçinden kaç tane istiridye çıkacak. İşin en güzel yanına geçeceğiz. Altın balık sandığı açımına geçeceğiz arkadaşlar. O da yan karakterde. Karakterden aktarım yapacağız ve bakalım toplam kaç tane altın balık birikmiş ve hepsini şu anda açacağız. Bakacağız kar mı yapacağız, zarar mı? Bir önceki açımımızda ne kardı ne zarar. Balıklardan başlayalım bakalım. Kaç tane istiridye çıkacak? Ben bir bilgiyi açayım. Başlıyorum balıkları açmaya. Hamsiden başladım. Kılçık, kılçık, Hatta hızlanayım şöyle, hızlı bir şekilde açmaya devam edelim. Daha hiç istiridye alamadık. Aynen şu anda daha istiridye hiç bir tane istiridye çıktı. Bakalım daha istiridye yok. İstiridyesiz bir devam ediyoruz. Bir envanterden bir tane çıktı. Şansımız hiç iyi değil o zaman. Bakalım ikinci envanterden kaç tane çıkacak istiridye. Hızlı bir şekilde açıyorum istiridyelere de. Bilgiye hiç bakmıyorum ben şu anda. Sadece seri açmak için envanterdeyim. Bakıyoruz. Şimdi açalım ve hiç istiridye çıkmamış bir tane. Arkadaşlar balıktan komple zarar. Onu bir geçelim. Satsak çok güzel karı vardı. Açtık. Zarar. İşte 21 tane bir kılçığımız var. Şimdi ilk önce kamp ateşini yakalım. Yaktık kamp ateşini. Sırayla verelim. Zargana, ölü som, ot sazanı. Bu XP veriyordu. %10 veriyordu. Aynen %10 XP. Levrek. Levrek güzeldi. Sonra devam edelim bakalım. Ölü kadife. O ne veriyormuş? Onu çok merak ediyorum aslında. Ölü gökkuşağı. O HP veya CP veriyordu herhalde. Ölü yılanbaşı. Aynen şu anda balık kalmadı elimizde. Güç veriyormuş. Çok güzel, bunu kullanırız. CP veriyormuş. Sonra hareket hızı mı? Saldırı hızı veriyormuş. Çok güzel. Bak bak, ot sazanı güzel. Bu %10 XP. Bunu da kullanırız. Sonra HP veriyormuş. Ölü lüfer 500 CP at çöpe. 4 tane levreğimiz var. Levrekler zehri yok ediyor. Artık biz de zehirlenmeye başladık yavaş yavaş. Örümceklere falan gittiğimizde 4 tane zaten seri bir şekilde kullanılır. Ölmekten daha iyidir. Zehirini öldüreceği zaman kullanılabilir. Hareket hızı veriyor. 3 tane çok güzel. Izgara kadife saldırı veriyormuş. Yüzde veriyormuş. %3'lük bir saldırı hızı veriyormuş 10 dakikalık. Bu da çok güzel. Onu da kullanırız. CP veriyormuş. CP at bakalım. Gökkuşağından da bir şey çıkmadı. Dex savunma. Oo çok güzel. Izgara hamsimiz. Sonra dere balığımızı atalım. Son olarak da ızgara yılanbaşı toprak direnci veriyor. Toprak direnci de bir tane de istiridyemiz var. İstiridyeyi açmayalım. Kullanırız. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Ben bir karakterden aktarımları yapayım. Hemen geliyorum. Toplam kaç tane altın balık var ve kaç tane altın balık açacağız. Şimdi onu göreceğiz. Ben hemen aktarımı yapayım, geliyorum. Hızlıca aktarımızı yaptık. Hemen geldik ve açıyorum. Toplam bakalım kaç tane altın balık sandığımız var ve kaç açımlık var. Önemli olan zaten kaç tane olduğu değil, kaç açımlık olduğudur. Açtım envanteri ve gördüğünüz üzere bir envantere yakın. Toplamını söyleyeyim size, 25 tane O var. Burası komple K. Burada toplam 10 tane vardı. Bir yanlışlık, bir hata yaptık. Çok çok güzel ve çok ufak bir hata yaptık. O da 10 taneydi. Aktarım esnasında aktarıma çarımda bir tanesi yanlışlıkla açıldı ve açılandan ne çıktı biliyor musunuz? Efsun nesnesi çıktı. Ama yalnız bunun ticareti yoktu. Ticareti olmayınca ben de dedim ki bunu nasıl alabilirim? En istediğim dolumu vereyim. 2 dakika hemen hızlıca dedim Efsun'u atayım. En azından belki doluya güzel bir şey gelir. Ama yalnız bunu videoda yapmadım. Keşke dedim videoda yapsaydım. Arkadaşlar geleni görünce ben de biraz çok da iyi bir şey gelmedi. Çok da kötü gelmedi. Ama KDP'mizden iyi. İlk önce onu gösteriyorum. Toplam 23 ortalama geldi. Benim için ideal bir ortalama. Hani çok müthiş bir ortalama değil tabii. 40 değil, 30'larda değil. 23 şu anda beni idare ettirecek bir ortalamadır.
23 ortalama, orklara 10, mistiklere karşı 20, bayılma şansı da 3. Taşı yoktu zaten. Önemli değil taşta. Basarız. Yanarsa yanar, yanmazsa bu şekilde de satabilirim de yani. Şu anda hiç yok desem 60-70 M civarı bir şey yapar. 40 M almıştık. 2 tane efsun attık. 2 efsun da bunu yakaladık. Yani mistiklerin 20 olması güzel bir bayılmanın da 3 olması. Hani bayılma 8 olsa daha güzel olur ama açıma başlıyoruz. Bakalım neler gelecek. Kar mı olacak, zarar mı olacak? Ben tek tek okuyacağım size açım sonuçlarını. Açıp burada dursun bilgimiz. Açıyorum, başlıyoruz. Toplam 60 açım var burada. Yani 60 M değerinde bir açım yapacağız. Bakalım inşallah güzel şeyler getirir. Kar yaptırır diyelim. Tek amacımız, tek temelimiz olsun. Birinciyi açtık. Hız iksiri çıktı. O güzel. Tecrübe yüzüğü çıktı. Bakıyoruz. Kritik isabet. 500k çıktı. Efsun nesnesi çıktı. Çok güzel. Ama atmam. Çünkü Dolunay'a pek bir şey geleceğini sanmıyorum. Belki satar, KDP alır. KDP değişmeli KDP alır, ona sallarsın Dolunay için. Liderin kitabı var. Kasarken lazım olur. Şamanlı ortak. Zen fasulyemiz var. Çok güzel. Siyah at var. 15 günlük delici isabet var. Bakalım bir delici isabet daha geldi. Zen fasulyesi geldi. Bir zen fasulyesi daha. Zen fasulyesinin tanesi de hemen hemen 2 M civarı gidiyor. Bakalım oradan da kar yapabiliriz. Topaç geldi. Topaçların fiyatını hala öğrenemedim. Acaba kar mı zarar mı? Topaçlara ben bir fiyat biçemiyorum. Tercih büyüsü geldi tekrardan. Arttırma geldi. Arttırmamız bir tane vardı bir önceki açımdan, iki tane oldu. Bakıyoruz, gizemli tecrübe puanı geldi tekrardan. Açıyoruz. Zen fasulyesi geldi, 4 oldu. Kutsama küresi çok güzel. Kutsama küresi işimize yarayacak bir şey. 4 efsunu bir şey alır, 5'e atarız. Evet, bunun acaba ticareti var mı? Kötü komanın. Önemli olan bu. Bu da çok güzel bir item. Gene zen fasulyesi geldi. Zen fasulyelerini aslında satabilirim. İleriki zamanlarda zaten lazım olacak. Tecrübe üssü geldi. Zen fasulyesi geldi gene. Kritik isabet geldi. Kritik isabet 15'linin 5 tane geldi. Delici, kritik isabet. Saldırı iksiri kazandık. Gene kritik isabet geldi. 50k geldi bu sefer. Maymun yumurtası geldi. Bunları da açarız. Pek bir şey beklemiyorum. Zaten bunlardan da tip 6 falan geleceğini sanmıyorum. Ejderha madalyası, tecrübe üssü. Saldırı iksiri geldi. Gene saldırı iksiri. Bakalım gene siyah at. Siyah at da fazla olmaya başladı artık. İhtiyacımız yok dedik ya. Geliyor patır patır. Ejderha madalyası geldi. Delici isabet. Efsun nesnesi geldi. Çok güzel. İkincisi de geldi. İki tane deneme şansımız var. Bir maymun yumurtası daha var. Cesaretin pelerini idare eder. Çok güzel. Basit geldi. Evet, bende bir vardı bir tane. Onu da atarız şimdi birazdan. Bakalım saldırı iksiri. Burada bitti. Arttırma geldi. Çok güzel. Üçüncü mü? Üçüncü arttırmamız oldu. 100.000 tecrübe geldi. Delici isabet. Evet, bir tane daha geldi. Kuşak çok güzel. Arttırma geldi. Keşke hep bunlardan verseler. 100.000 tecrübe. Cesaretin pelerini geldi. Açıyoruz. Maymun yumurtası geldi. Hız iksiri. Tecrübe puanı. Parşömen geldi. Arttırma parşömeni. O da var bizde. Onun üstüne koydu. Tecrübe yüzüğü geldi. Maymun yumurtası geldi gene. Maymun yumurtalarını da hızlı atarız. Gene sonuncuda maymun yumurtası geldi. Şimdi ilk olarak maymun yumurtalarını bir açalım bakalım. 5 tane maymun yumurtası, 2 tane de basit kuşağımız var. Atarız. Geçmese diğeriyle de atarız. En azından 5'lik bir tane yaparız. Bugün de gene event var. O eventten de yararlanacağız. Şimdi isimlerini hızlıca yazalım. Bir tanesi efsane olsun ismi. Hatta hepsini efsane koyun bakalım en güzel hangisi olacak. 6 günlük 2 skill. Hepsini bir hızlıca açayım. Pet belirleme kürelerini aldık. 5 taneydi. 6 günlük 2 skill 0-2 HP başlangıcı çok kötü. Boyundan da bakılırsa sakar bu büyük bir ihtimal. Bakalım. Bir sakar, tamam. Sen geç. İkinciye geçelim. Bakalım ikincisi bu biraz daha büyük. 2 veya 3 olması gerekiyor. Bakalım hızlıca. Bu 2, evet, meraklı geldi. Bu da çöp. Aslında başlangıç HP'si çok güzel. 2 gelmiş. Hatta günü de çok güzel. İdare edebilecek bir gün. 12 günlüktü. Neyse artık o da geçti. Üçüncüsü bu da aynı 1. Tip 1 aynen. Bakalım sakar. Bunun da 1.6 fena değilmiş oranları. Bunun başlangıç oranları da 2 skill'im de çok güzelmiş. Şu 12 günlük. Bu da süper bence. Bu da tip 1. Sonuncuya geliyoruz. Bakalım bu da 4 günlükmüş. Tek skill. Hiçbir işe yaramaz. Bu da bakıyorum boyundan 2. Tip 2 ya. Boyundan anlaşılıyor zaten ne oldu. Şimdi gidiyoruz yaşlı amcamızın yanına. Bakalım iki tane kuşağımızı bir sallayak bakalım üstte geçecek mi? Hızlıca oraya gidiyoruz. Teoh'tan dayının yanına geldik. Bakalım dayıcım bize bir kombinasyon yap bakalım. Becerebilecek misin? Basit kuşağımızı verelim. İkinci kuşağımızı da verelim. Tamam diyelim. Basıyorum. Bakalım olacak mı? Bastım. Olmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Elimizdeki vardı bir tane. Bunu çıkartalım. Bununla bunu deneyelim tekrardan. Kombinasyon diyelim. Evet diyelim. Hadi bakalım. Basıyorum. Evet, 5 emişlik bir kuşağımız oldu. Takalım bakalım. Güzel, yakışıklı bir şey olmaya başladı yavaş yavaş. Biz bunu biraz daha çıkarsa ona da atarız. İnşallah. Kendi emeğimizle yapıyoruz gerçi bunları. Bir de bundan bir tane kişiye özel çıkartırız. Fazla bir şey istemiyorum zaten. 17'nin 18'in üstünde bir şey çıkarsa çok güzel bir şey olabilir. Biyoloğa gidiyoruz. Biyologda ork dişinin son görevi var. Bakalım vereceğiz. Kabul edecek mi? Şimdi hızlıca ork dişini vermeye gidiyoruz biyoloğa. Biyolog Cihangir'in yanına geldik. Bakalım biyolog amcam benim son ork dişimi ver de kurtulalım ya artık. Bakalım ork dişi diyoruz ve hadi inşallah çürümüş. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Son dişti lan, son diş. Geçse ne vardı sanki? Yarın tekrar veririz. Yarın görevini de yaparız. Çok güzel bir gün olur. Şimdi gelelim bizim hasılatı hesaplamaya. Hasılatımızda neler var? Kar mı zarar mı? 60 emlik sandık açımı yaptık. Bakalım sandık açımından ne kadar para kazandık. Tercüme yüzü bizim burada tanesi 750K'dan gidiyor. 750K'dan bunu hesaplayınca 4250 5M diyek ya, 5M. 5M'lik tercüme yüzüğümüz var. Kutsama küresi tahminimce bir 10M'den atılır. Yani burası şu anda 15M oldu. İki tane efsun nesnesi 15'ten 30M'dir. Ya da 10'ardan 20M diyelim. 15M'di. 25M oldu. 15M de buna diyelim. Kötülük kovmaya da 15M desek 25 30 40M oldu. 2M de şuraya diyelim. 3M de kutsama parçası diyelim. 43M oldu. Maymun petlerini saymıyorum. Zaten çöptü. Bu kendi maymunumuz. Şuraya bir 10M diyelim. Kritik ve deliciye. 43M'de 53M oldu. 6 tane bu 10M de buna diyoruz. 63M oldu. Başka da burada para yapacak bir şey yok. Arkadaşlar 3-5M bir karımız var. Kendimiz için var yani, başkası için değil. Sonuçta bunları ben satamam. Bunları illaki kullanmam gerekiyor. Buradaki hiçbir şey satılacak gibi değil. Bunların hepsini kullanacağız. Bir sonraki eventten sonra görüşürüz. Bir eventin daha sonuna geldik. Bu eventte toplam 90 açımlık altın balık sandığı topladık. Ama Gel gelelim onu ben videoda açacaktım. Ta ki videoda da açtım ama videoda bir hata çıktı. Videoyu yayınlayamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Açımı çok güzel 15 dakikalık bir video haline getirmiştim. Bu videonun devamı olacaktı. Açımı yaptım. Açtıklarımı içinden çıkanları burada. Hepsi burada. Hepsini göstereceğim size. Maymun yumurtalarını açtım. Onlar çöptü. Benim maymunuma yedirdim onları. Şurası çok güzel bana kar getirecek şeyler. Şu ana kadar açtığım bütün hepsi burada ve bu eventlerden toplam 3 tane evente katıldım. Birinci eventten 30 açımlık balık sandığı açtık. İkinci eventten 60 açımlık açmıştık. Üçüncü eventten ve son eventten artık balık yapboz oyunu yok. Son eventten de tam 90 açımlık açtık. Yani toplam 180 açımlık balık sandığı açtık. Tanesi 1M'den gidiyor bizim serverda. 180 emlik açım yaptık. Onu söyleyeyim. Kar mı zarar mı derseniz gördüğünüz üzere 9 tane arttırma kağıdı, 5 tane efsun kağıdı artı bir tane de efsun kağıdını dolunayımıza atmıştık. Kritik ve deliciler bayağı çıktı. Siyah atımız lazım değil dedikçe çıktı. Lazım değil dedikçe çıktı. Tercih büyüsü çıktı. 7 tane. Liderin kitabı çıktı. Ejderha madalyaları bura çöp zaten. 5 tane kutsama küresi ve en güzeli demircinin el kitabı çıktı. Şu an serverımızda 50 M'den gidiyor bunun tanesi. Ticareti var bunun. 63 tane, 65 tane de 2 tanesini kullandık. Saldırı iksiri çıktı. 120 tane cesaretin pelerini çıktı. 6 tane kutsama parşömeni çıktı. 40 tane 60 hızlık morpot çıktı. Bir de kötülük kovma kağıdımız var. Bu da 10 ila 20 arasında bir şeydir. Tam olarak fiyatını hiç bilmiyorum. 12 tane zen fasulyesi çıktı. Tanesi 2M'den gitse 24M yapar. 5 tane efsun nesnemiz, 9 tane de arttırma nesnemiz var. Bunları bir sonraki videoda kullanacağız. Neye atacağız ona ben bir karar vereyim. Elimizdeki bir artı 9'lardan bir tanesine bunları basacağız. Hatta bir tane değil 2 tane 5 efsun item çıkarmaya çalışacağız. Bakalım çıkacak mı? Bir tane arttırma yanma ihtimali veriyorum ona. Bir tane yanma hakkı var. Gerek kalanları full geçmesi gerekiyor ki 2 tane 5 efsun itemimiz olsun. 5 tane kutsama küresi var. Bu kutsama kürelerinde tek seferde geçmesi gerekiyor. Sonra havai fişek topacının 12 tanesi depo çarımda. 9 tane daha çıktı. Ve gelelim kuşaklara. Arkadaşlar 2 tane daha kuşak çıktı. Toplam hani 2 tane daha kuşak çıktı. Onları geçirdik. Zaten bir tane beşlik vardı. Birliklerden beşlik, beşliklerden de bir tane onluk çıkardık ve bir tane de birlik kaldı elimizde. Daha sonra ileride elimizde gene böyle kuşak falan geçerse sandık açılımlarına falan bunu üstte sallayacağız. Bir tane kişi özel deneyeceğiz bakalım. Bunu da takayım şöyle bir. Çok güzel şekilli çüküllü bir şey oldu bu da. Şöyle yakınlaştırayım. Onluk bile çok ideal bir şekli var. Buna item basmayız ama çok güzel bence. Kişi özeli de daha mükemmel bir şey olur bunun. 9. bölümünde bu şekilde sonuna geldik. Videoma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. 10. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
This ain't over.